Merhaba arkadaşlar diye videoya giriş diyecektim ki push yaktık.
Merhaba arkadaşlar.
Push da da push push.
Pushy. Pushy Göktürk. Neyse şuradan hemen bir e, F'ye basıp pardon.
Push ya.
Şöyle.
Değnektir ağam, ölüyorsun ağam.
Sakin ol sakin. Sen hayırdır la gevşeyen oldu. At at ok at.
Bak.
Değnek ya.
İşte sen bak. Değneksin lan sen.
Tut tut tut.
Hadi eyvallah.
Ender Pearl atıyor ve kaçıyor. Güzel.
Bak şimdi izle. Allah.
Ken beleşçilik time.
Hadi kovalayalım ağam, kovalayalım. Hadi eyvallah.
Abi Ender Pearl'üm maldı merik.
Adam geldi. Lan oğlum değnek misin? Gel şuraya.
Şurada mezar. Ama bugün ak- akıyoruz ya, ne diyorsun?
Ha gel şuradan herif geldi. Gel gel herif geldi, dur.
Arkadaşlar ilk denememizde alabilirsek.
Değnek ölme lan değ. Değneklik.
Uçarak öldüm ya. Değnek gibi. Arkadaşlar ilk denememiz inşallah alırız.
Amin.
<laughs> Evet arkadaşlar, burayı dinliyorsanız bu e, bizim üçüncü denememizdi sanırım.
Kankam iki.
Yok üç. Yani iki kere videoya girdin, bu üç oluyor. <laughs>
İyi izle taktik.
İlk ele almak gibi bir değneksin. <laughs> Am değneksin ya. Aha. Herif daha çok değnek.
Ah. Pat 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 pat. Buraya. Yapılımı yedim. Gidiyorum. Hadi da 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 da.
F'ye bastı gidiyor. Am oltası yok mu bu değneğin?
Hadi be be kardeşim.
Hadi ele alıyorsun am, sakin oyna. Karşında bir takım yok. Herkes tek. Herkes tek am. Herkes tek. Değneklik yapmazsan alacaksın.
Şu diğer adam nerede?
Takım yapıyor adam. Mezar al şunu. Abi sen de değneksin ya. Diğer adam şu an ortaya doğru geliyor. Sen, sen onu mezara alırsın.
Adam modemi söktü
Am.
Ananı bipleyeyim senin.
götürüyor.
Senin ananı bipleyeyim.
Ken beleşçi gelecek.
Selamun aleyküm.
Düştüm hemen oldu. Helal. Alıyorsun. Hadi. Hadi.
Lan gel hadi.
Hadi. Kay, sakın sakın pes etme. Ha. Mal değneği. Hadi tek vuruş. Helal.
Ah!
<laughs>
Oh, evet arkadaşlar, bir sonraki partta.
Evet arkadaşlar, diğer parta görüşmek.
Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz.
Evet, bugün de bir Sky... Bugün de
İçeri girişmiyorum. Ben düz yolda yürürken yürüyemeyen adamım. Lan odayı yine alırız, tamam mı? Çalma lan çalma. Çok güzel rekt attın.
çalacaktım da yetişemedim işte. Şurada beleş iki kill var. Şu değnekleri bir mezara alayım. Mal değneği.
Sakat lan, ne diyorsun? Ondan sonra kanka yorumlar şey yazmışlar.
Abi biz.
Abi bana böyle dedim falan.
Gel. Ha takımız oğlum, niye öldürüyorsun adamı? Olta at neyse.
Abi.
Ama olta atacaksın mı? Yoksa bana yok mu?
Sana yok ki olta. Sana ancak mouse var. Lan bu değil.
Gel beni izlesene bir. Beni bir izle.
Uf reis, yeni şeyler öğrendin sen bir de.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu.
Aynen.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ama tam olmuyor daha. Biraz alıştırmam lazım.
Aynen. Biraz elini şey yapman lazım. Korkak alıştırma elini be ağam. Başka sevgilerde.
Bu eli de çıkarıyoruz bu arada inşallah.
Oha. İnşallah mezarsın.
Az kaldı gel. Ama. E ben e ben e ben e ben e ben e ben e ben.
Görüşürüz abi. Hadi, hadi eyvallah. İkinci partta çıktı, hadi eyvallah. Dissolve'yi buldu. Hadi eyvallah. Uhu. Evet arkadaşlar, üçüncü partta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, üçüncü parttan devam ediyoruz.
Evet, bu elde taşıyacağım. Her el olduğu gibi. Evet. Kılıç alayım. Ama bak, uf, aradan sadece kılıcı çekip aldım ya.
Aferin benim çalışkan kızım.
Tamam, hızlı yol yapmayı da öğrendim. Mis gibi abi.
Aynen abi. Kan sağ tıka jitter yapınca çok kan sağ tıka jitter yapınca çok şeyli oluyor lan.
Mal Deyna geberdi. Mal Deyna şah. Saatlik jideri de yaparsın abi bu arada. Mal Deyna gibi tek blokluk boşlukta mezar oluyordun az önce. Bekçemin ya.
Uf, şuraları kapat kapat. Gözüm boşluk görmesin. Bunlar ne yapıyor lan? Değnek. Oha lan. Dur dur dur. Bak şimdi sağ tıka jitter yapayım mı? Gel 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 gel. Allah!
Hı.
Aga benim oltam yok.
Kendine çok dikkat et.
Ya nasıl düşüyorum? Kurtar benim Eva. Leyla. Leyla. Adam geliyor.
Var mı?
Damarlı hem de yani. Dal. Çok güzel beleşçilik. Uf. Kayın iki bir kalbi var, koş. Oo.
Oo, ben bunları nereye daldım lan?
Takım onlar. Helal iş yaptı. Biri de aldı. Ortada üç kişi var şu an.
Lan yürü git lan.
Kaynak mı? Ağam üstünde. Tamam önünde. Onu mezara al önce. Kapışıyor herifler yukarıda, beleşçilik yap bitir.
Adam modemi söktü götürüyor.
Aa, arkanda. Heh. Çok güzel. Ölüyor ölüyor. Arkanda arkanda. Son adam. Helal. Ve son part.
Evet arkadaşlar, bu sefer Skywars gerçekten oldu. Ee, bu sefer Skywars'ı yaptık. <laughs> Win aldık üç el arda arda. Ee, bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama izlediğiniz like atmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.